Birebir Film programından herkese merhaba, ben Hilal Taş. Bu bölümde sizlere iki bin on bir yapımı Yaşam Şifresi filmini anlatacağız. Bilim, kurgu ve gerilim kategorisinde olan filmin yönetmen koltuğunda Duncan Jones oturuyor. Başrollerini ise Jake Gyllenhaal ve Michelle Monaghan paylaşıyor. Filmi daha izlemeden şaşırmaya hazır mısınız? Oyuncu filme yönetmenden daha önce dahil oluyor. Nasıl mı? Oyuncu yönetmenin Ay filmini izledikten sonra filmi onun yönetmesi için yapımcıları ikna ediyor. Filmde başrole verilen görev ise trenin patlamasını önleyip trenin kimi patlatacağını bulmasını sağlamak. Çekimleri Chicago ve Montreal'de gerçekleşen filmde zamanda yolculuk ve geleceğin değiştirilmesi gibi klişe unsurları ustalıkla izlemek istiyorsanız bu filmi bir an önce izlemelisiniz. Birebir Film programından bu bölümlük bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.